Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S Ranked oynuyoruz arkadaşlar. C S Ranked'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda İbo var arkadaşlar. Hoş geldin İbo'cum.
Hoş bulduk. Oyun sesi nasıl kısacağım ya?
İbo, oğlum fotoğraf neydi lan? O gördüğün nasıl fotoğraf?
<laughs>
Adamların bir elini verelim İbo ya.
Olur olur.
Sen zaten elini vermeyi çok seviyorsun insanların.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yaşlandık kanka ya. Yeni şeyler arıyoruz ya.
Yok be.
Ananı arıyorum.
Bunlar yavaş herhalde.
Senin ananı arvadını sikeyim ben.
Gel gidelim adamların base'ine.
Gel koş İbo koş.
Adam var.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
İsrail akıllı ol, senden aklın başından alırım ha.
Oo, ilk yarı anti-terörist, anti-terörist güzel güzel.
Helal helal. Var kanka.
Vurdum birine. Hadi yedi.
Pusmuş oraya amına koyayım.
Hadi İbo yaparsın. Ah be.
Ya.
Aa, bak İbo bak ne çektim bak bak. Adamların feyini şaşıracağım bak.
<laughs> Gel B'den gidelim.
İsrail akıllı ol.
Gel gel. Bak ben B'ye çok iyi bir yere pusuyorum İbo. Adamlar var ya. Aklı da şaşmıyor. Almam yani aklı pustum yerlere. Bak buraya pusuyorum İbo.
B'deler.
İsrail akıllı ol, senden aklın başından alırım ha.
Beni izle İbo, beni izle. Bak ben ne yapacağım.
Aldım birini. İki kişi var orada. Bakayım.
Bak İbo izle izle.
Ha.
Bak. Bam.
Vur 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 vur.
Biri gitti. Stephen eline veriyor hepsini ya.
İsrail akıllı ol, senden aklın başından alırım ha.
Kanka içine gir. Al al al. Güzel. Gitme kanka, boş ver ya.
Tamam. Ne yapıyor oğlum bunlar?
İsrail akıllı ol, senden aklın başından alırım ha. Her yere bomba atıp durma lan. Domine.
Kanka.
İsrail akıllı ol, senden aklın başından alırım ha.
Aha B geliyorlar. B geliyor.
Nerede?
Tamam. O ikisi, üç kişi de vurdu İbo.
<gasps> Aa!
Senin ananı arvadını sikeyim ben.
Helal olsun. Şöyle kanka. Evet.
Ha, öldü mü?
Aldım birini İbo. Bomba burada İbo.
Helal.
Yo bomba burada. Çabuk gel.
Dur geliyorum. Nerede? Vay oru.
Bak ya. Aa ne oldu?
Haha.
F F mi verdiler?
Yeah.
Oo.
Evet.
Nişancı benim. Üçlü katili İbo. Evet çok güzel oynadık.
Oy.
Nice.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için yirmi dakika unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. İbrahim affetmiyor ya.
<laughs> Kanka benim bu arada bir gigabayt internetim var ya hız olarak.
<laughs>